Arkadaşlar, bugün kumpir yapmak istedik. Pazardan büyükçe patates seçtik, aldık. Bunu evde malum elektrik fiyatları çok zamlı olduğu için fırına verdik. Fırında da çok güzel pişmiş, inanın. Şu anda eşimle onu hazırlayacağız. İçine tereyağı koyuyoruz. Sıcağıyla birlikte tereyağı eriyecek. Arkasından kaşar ilave edeceğiz. Ve daha sonra kim ne istiyorsa içine garnitürümüz var. Kornişon salatalık turşumuz var. Sosumuz var. Zeytinimiz var. Mısırımız gelecek şimdi. Karıştıracağız. Arkadaşlar, isteğimize göre evdeki herkes ne seviyorsa ona göre içini şekillendiriyoruz. İnanın çok güzel oldu. Görüntüsü de çok güzel. Umarım tadı da çok güzel olmuş. Şimdi üzerine en son, inanın çok güzel oldu. Evde kolay, basit yapabileceğiniz bir şey. Görüntüsü de çok güzel, tadı da çok güzel umarım. Bize destek olursanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izleyip beğenmeyi unutmayın.